Hey hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere VARİARES'in tanıtımını yapacağız. Bu Hasbro Hyperblades versiyonu olan. Hmm, belirtmek gerekirse açıkçası bugün başka bir, bir uzun video fikrim vardı. Hatta bu yüzden otuz gün otuz Beyblade serisine de ara vermek zorunda kaldım ama ne yazık ki bunu yapamadım. Edit yetişmedi daha doğrusu ve vazgeçmek zorunda kaldım videodan. Onun yerine bugün VARİARES tanıtımı çekeceğiz. Merak etmeyin, otuz gün otuz Beyblade serisinde de bunun tanıtımı gelecek. Tabii kısa bir halde. Burada görmüş olduğunuz üzere launcher var. Yani açıkçası bana kalırsa iyi bir launcher. Benim şu görmüş olduğunuz Phantom Orion Launcher'dan siyah launcher kadar iyi atıyor. Tabii ben bunun içindeki yayı çıkardım. Küçük bir yay parçası zaten. Bu arada şunu da belirteyim. Tek tamir edebileceğiniz çekecekli launcher desek yeridir. Bunun tabii Takara Tomy versiyonu da var. O da aynı sistemle çalışıyor ve cidden çok iyiler ama ipleri çok sağlam değil. Bu yüzden çok tercih edilmiyor. Zor zaman launcher'ı desek yeridir. Bunu kenara alalım. Burada da açıkçası fake bir tane anahtar duruyor. Çok eskiden kalma. Bunu açmak istedim renk uyumu olduğundan dolayı. Ve evet. Açtık. İstiyorsanız ilk Facebolt'tan başlayalım. Şöyle yakınlaştıralım. Facebolt tabii bayağı eskimiş durumda. Ona yapacak bir çarem yok ne yazık ki. Böyle görmüş olduğunuz üzere klasik bir Facebolt. Üstünde normalde VARİARES'in e, çıkartması hali olan simgeli bir hali olması gerekiyor ama o yok ne yazık ki. Yapacak bir çare de yok. Görmüş olduğunuz üzere çok küçük şey kalmış, yani bayağı eskimiş durumda. Şu arasındaki kodu gösterebilirsem bu sefer. Ya bu taraftakinde ya da öbür taraftakinde olması lazım. Aynen, bakın bu tarafta görmüş olduğunuz üzere diyeceğim de <laughs> gözükmüyor tam olarak. Neyse, yani kısaca bu Facebolt'ta bir tane de olsa kod var ve bu Hasbro olduğunu işaret ediyor. Zaten renginden de anlamışsınızdır. Burada da VARİARES'in layer bölümü duruyor. Ee, bunun özelliği içi açılıp kapanabilmesi bütün kanatlarını şöyle göstereyim. Burada zaten sarı oluyor sonrasında rengi. Bir tane kapanıyor bazenleri. Hepsi birlikte aynı anda kapandığında tam olarak kapanıyor. Bunlar savaş sırasında bazı özelliklerin geri sekip şey olmasını sağlıyor. Yani kısaca çok da işlevli bir şey değil. Bu Blade'in nasıl olayı driver'ı. Driver ile şuradaki tipi birleşik yani. Bunu alta takarken normalde mesela şuradan R S'ten göstereyim. Facebolt'unu açıp.
Açtım. Kamera netlerse. Normalde altlarının ayrık olması gerekiyor normal sistemde ama bunlar dört D sistem olduğundan dolayı altlarındaki driver ile bu parçacık birleşik bir şekilde oluyor. dört D sistemlerin çoğunda bu parçacıklar birleşik. Bundan haberiniz olsun. Zaten bu yüzden dört D sistem, sistem adını veriyorlar buna. Ben şu arada da Ares'i kenara koyayım. Bu driver'ın üç modu var. Şöyle yakınlaştıralım. Savunma. Bu dayanıklılık mıydı? Yok, bu saldırı modu. Bu da dayanıklılık modu. Pardon arkadaşlar, karıştırdım. Bu saldırı modu. Bu da dayanıklılık modu. Benimkinde şöyle bir sıkıntı var. Saldırı ucunun kenarı kırıldığından dolayı, yani normalde burada bir tane çıkıntı olması gerekiyor küçük de olsa saldırı olduğundan dolayı, ama benimkinde kırık olduğundan dolayı ikisi dayanıklılık tipiymiş gibi davranıyor ve açıkçası driver kırılma problemi direktmen bütün Variares'lerde kronik bir problem. Takara Tomy olsun, Hasbro olsun, Fake olsun, ne olursa olsun hepsinde kırılma ihtimali çok yüksek. Ee, bu yüzden hatta bazı kişiler Variares bile almıyor. Ama benimkinin tek sıkıntısı dediğim gibi saldırı ucundaki o çıkıntı parçasının çıkmış olması. Bazılarının savunma ucu kırılıyor, şeyi kırılıyor. Yani çok farklı kronik problemler var ama hepsi driver'dan dolayı oluyor. Ne Facebolt'tan ne de Layer'dan dolayı oluyor. Hepsi driver'da oluyor. Yani Türkiye'de bunun sıfırını bulmak çok zor. Onu da belirtmem gerekiyor. Bu yüzden en pahalı Hyperblades'lerden biri desek yeridir. Şimdi normal moda alayım kamerayı. Şöyle birleştireyim. Hem launcher'ını test edelim. Ee, hem de bir de bir blade ile kapıştıralım. Hangisi olsun? Yine Ares olsun. Tabii şu an Facebolt ile parçaları birleşik değil. Ben bunları birleştirip geleyim. Evet, geldim. Bu videoda kullanacağım launcher bu olsun. Gelecek videolarda yine siyah launcher'a geçerim ama bu video özel bu launcher olsun. İstiyorsanız şimdi kapışmalara geçelim. Evet, istiyorsanız kapışmalara başlayalım. Ha, bu arada da şunu unutmuşum. Variares hem sağ hem de sola dönebilen bir, bir Beyblade ama benim elimde sadece sağ atan launcher'lar var. Bu yüzden bir şey diyemiyorum. Yani sadece sağ atarak yapacağız bu kapışmaları. Ee, istiyorsanız ilk savunma modundan başlayalım. Dediğim gibi Ares ile kapıştıracağım. üç iki bir hadi fırla. Derken launcher takıldı. Klasik problem.
Ve evet, ilk kapışmayı VARİARES kazanıyor. Şimdi istiyorsanız bu hangi modu? Saldırı modunda kapıştıralım. Bu sefer yine aynı launcher'la yapalım. Baktım zorlanacağım gibi duruyor. Öbür launcher'a geçerim. üç, iki, bir, fırla. Oo. Evet, bu launcher'ın da problemi bu. Ben bunun yerini çıkarmıştım dediğim gibi. Ama ne yazık ki tam olarak fırlatamıyorum bazenleri. Bir de video çektiğimden dolayı rahat fırlatamıyorum. O da etki ediyor. Her modda bir tane kapışma yapacağım ve bu sefer Ares kazandı garip bir biçimde. Son mod dayanıklılık modu. Görmüş olduğunuz üzere. Yine ilk Ares'i fırlatacağım. üç, iki, bir fırla. üç, iki, bir fırla. Oo. Evet. Kim kazanır belirsiz. Aslında ben bu kapışmayı bir daha yapacağım çünkü tam olarak yapamadım. Daha doğrusu tam olarak VARİARES'i fırlatamadım. Tekrardan yapmak istiyorum. üç, iki, bir, fırla. üç, iki, bir, fırla. Ha, şimdi oldu. Bakalım kim kazanacak. Muhtemelen Ares alır diyecektim ve çok garip bir biçimde aldı tekrardan. iki bir Ares kazanıyor. Sadece savunma modunda kaybetti. Onun dışında fulllemesini Ares kazandı. Yani Ares açısından sadece savunma modunda kaybetti diyorum. Yoksa VARİARES sadece savunma modunda kazandı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.